Merhaba arkadaşlar. Her türlü faydalı içeriği bulabileceğiniz Yok Yok kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Samsung ve Xiaomi telefonu kullanıcısı olarak izlenimleri paylaşacağım arkadaşlar. Samsung telefonların artıları eksileri nedir? Xiaomi telefonların artıları eksileri nedir? Bunları size söyleyeceğim ki alan olursa bir rehber olsun. Arkadaşlar ben S21 Ultra Samsung kullandım ve ondan Mi 13 Ultra'ya geçtim. Tabii ki geçtikten sonra Mi 13 Ultra'da Samsung'a göre bazı eksiklikler gördüm. Şimdi onu anlatacağım. Arkasından da Xiaomi Mi 13 Ultra'daki artıları anlatacağım arkadaşlar. Şöyle başlarsak Mi 13 Ultra arkadaşlar Samsung'a göre, S21 Ultra'ya göre gerçekten çok kaba bir telefon. Hele de kamera çıkıntısı gerçekten kaba denecek kadar kaba olmuş maalesef. Samsung'da neredeyse arka taraf düzken Xiaomi'de arka tarafta kocaman bir kamera çıkıntısı var. Ağırlık dengesini bozuyor. İnsanı rahatsız ediyor. Eline değiyor. Arkadan bir masaya koyduğu zaman orası kabarık duruyor. Kısacası arkadaşlar en sevmediğim noktalarından biri Xiaomi'nin kamera sistemlerini kaba yapması. Bunu düzeltmesi lazım. İnşallah ileride düzeltir ve daha Samsung'a yakın kamera çıkıntıları düşük bir telefon yapar. Birinci eksiği bu arkadaşlar. İkinci eksiği yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman jest hareketlerinde arkadaşlar stabil çalışmıyor. Samsung kadar. Mesela gördüğünüz gibi çektim ikincide. Gördüğünüz gibi yine çektim, yine ikincide. Yani stabil çalışmıyor. Samsung'da bunu görmedim arkadaşlar. Her çektiğimde yine çektim, gördüğünüz gibi olmadı. Stabil hemen bildirim paneli hemen iniyor veya çıkıyor veya sağa sol. Bazen üstten çektiğimde sağa kayabiliyor böyle. Onun için gördüğünüz gibi bak 3 kere çektim, stabil değil. İkincisi de bu arkadaşlar, olumsuzluğu, stabil çalışmıyor bu jest hareketleri. Bazen bir yerden çıkacağım zaman mesela mesajlara girdim, çıkacağım zaman bir gittim, gördüğünüz olmadı. İkinci gitmede oldu. Yani bu gibi eksiklikler var arkadaşlar. Üçüncü eksiği Çift tıklama. Çift tıklamayla şimdi çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ekran kilitlenmiyor arkadaşlar. Ekranı kapalıyken, şu an kayıt yaptığım için ekranı kapatamıyorum arkadaşlar. Ekran kapalıyken çift tıklayınca açılıyor. Ama şu an açık, gördüğünüz gibi çift tıklıyorum ama ekran kilitlenmiyor. Bunun sebebi de arkadaşlar, benim telefonum direnç kayıtlı ve aynı zamanda Rus ROM'u yüklü. Bundan olabilir. Çünkü bu ekran kilitleme yerine geldiğimde çift tıklamayı aktif ettiğimde diyor ki eğer çift tıklama ile kilitlenmesini istiyorsanız Xiaomi'nin orijinal temasını kullanmanız lazım diyorlar. Ondan dolayı da bu çift tıklama iptal oluyor arkadaşlar. Tabii ki orijinal tema hoşumuza gitmeyip başka tema kullanmamız gayet normal. Bunu da kullandığımız zaman bu özellikten ne yapıyoruz? Mahrum kalıyoruz. Bu da kötü bir şey olmuş arkadaşlar. Samsung'da yine öyle bir şey yok. Üçüncüsü kameraya geldiğimizde arkadaşlar. Kamera çekiminde gördüğünüz gibi şu an videodayım. Geniş açı 1x, 2x, 3x, 5x gelebiliyorum. Ama kaydı başlattığımda bu 1x, 3x, 3x, 5x gibi özellikler gidiyor. Sadece zoom yapma şeyi çıkıyor, çubuğu çıkıyor. Bu da kötü olmuş arkadaşlar. Çünkü Samsung telefonda kayıt esnasında da 1x'ten 2x'e, 5x'e, 10x'e neyse çıkıp inebiliyorduk. Bu da Xiaomi telefonlarda maalesef yok arkadaşlar. Bu özelliği inşallah ileride aktif ederler. Ben arkadaşlar Honor'da kullandım. Honor'da bile bu kayıt esnasında 1x, 3x, 5x neyse bunlar aktif olabiliyordu, yapabiliyorduk. Ama maalesef dediğim gibi Mi 13 Ultra'da yok. 14'te 15'te var mı bilmiyorum. Bu da kötü bir şey. İnşallah düzelir diyelim. Bunu da geçelim. Buradan da çıktıktan sonra arkadaşlar 5. olumsuz özellik tema arkadaşlar. Yani temaları kişileştiremiyoruz arkadaşlar. Şimdi temalara gireyim. Aslında kişileştiriyoruz da istediğimiz gibi yapamıyoruz. Mesela birkaç tane tema şey yaptık, yükledik. Tamam, biz bu temaları, simgeleri, hangi temanın simgesi ise onları ayrı ayrı ayarlayabiliyoruz ama yine temaya bağlıyız. Yani tamamen özelleştiremiyoruz. Mesela adam temayı yapmış, böyle bildirim panelini açtığımızda burada mesela Batman koymuş adam. Bunu kullanmak zorundayım, değiştiremiyorum. Veya bu temanın, bu bildirim panelinin arkasındaki renkleri değiştiremiyorum. Yazı tipi renklerini değiştiremiyorum. Bu simgeleri değiştiremiyorum. Değişik temalar kurduğumda da mesela o temadaki neyse onu kullanıyorum.
Ama Samsung telefonlarda arkadaşlar öyle değil. Samsung telefonlarda bir uygulama var Samsung'un kendi marketinde. O uygulamayı indirdikten sonra Samsung'un her yerini özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tema bakımından gayet güzel olmuş. Xiaomi'nin de böyle bir uygulama yapıp artık bizi tema mağazasına mahkum etmemesi lazım. İsteyen istediği temayı, istediği yazı tipini, rengini, yazı tipini seçebiliyoruz bunda ama rengini seçemiyoruz. Dediğim gibi buraların rengini değiştiremiyoruz. Ayarların mesela şöyle arka plan, ayarların arka plan rengini değiştiremiyoruz. Hani değiştiririz, başka bir tema kurarak değiştiririz ama bu sefer de o temayı yapan adamın zevkine göre biz kullanmak zorundayız. Ben diyorum ki kendi zevkime göre kullanayım. Samsung'da bu var. Xiaomi'de de olması lazım. O uygulamayı kurduktan sonra istediğimiz zevkimize göre temamızı kendimiz ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. O videoyu da çekeceğim bir Samsung telefonla. O tema nasıl kullanılır, nereden indirilir o videoyu da çekeceğim. Samsung kullanıcıları da kanalımda kalarak o videoyu attığımda da görebilirler. Bunlar eksilerdi arkadaşlar. 5 tane eksi saydım. Şimdi de 5 tane artı sayacağım. Samsung'dan Xiaomi'ye geçtikten sonra artıları nelermiş? Birincisi parmak izi okuyucu. S21 Ultra'da parmak izi okuyucu yavaş çalışıyor ve birkaç basmada alıyordu. Fakat Mi 13 Ultra'da bunu görmedim arkadaşlar. Gerçekten parmağımızı değdir değdirmez hemen açıyor. O kadar hızlı diyebilirim. Ekran kaydı yaptığım için onu da gösteremeyeceğim arkadaşlar. Ekran kaydı durur diye. Parmak izi okuyucu ultra ultra üst seviye arkadaşlar. Değdirdiğimiz zaman hemen açıyor. Samsung'a göre gerçi S21 Ultra arada iki versiyon var. S22, S23, S23'ü kullanmadığım için onu bilemeyeceğim. S23 Ultra belki Xiaomi 13 Ultra ile hızı aynıdır. Belki de daha fazladır, onu bilmiyorum ama ben şu an izlenimlerimi anlatıyorum. İkinci artısı arkadaşlar çekim gücü. Xiaomi telefonların çekim gücü Samsung telefonlara göre gayet yüksek arkadaşlar. Ben S21 Ultra kullandım. Bir de aynı zamanda S21 Plus kullandım. İkisinin de çekim gücü arkadaşlar Xiaomi telefonlara veya Çin telefonlara nazaran maalesef düşük. İnternet çekim gücü de düşük. Konuşma gücü de düşük. Bunları ben çekim gücü zayıf olan bir yerde denedim ikisini de. Xiaomi çatır çatır internete girip konuşma yaparken maalesef Samsung telefonlar sınıfta kalıyor.
Zayıf. Bunların gerisinde internete giremiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Bunu bizzat denemiş durumdayım arkadaşlar. Onun için Çin telefonları veya Xiaomi telefonları diyelim. Çünkü dediğim gibi şeyde kullanmıştım Honor. Onun çekim gücü de yüksekti. Çin telefonları diyebiliriz. Bunu nasıl yapıyorlarsa çekim güçleri yüksek. Evet, üçüncü özelliğimiz kızılötesi arkadaşlar. Kızıl ötesi bence çok önemli bir özellik. Samsung bunu da kaldırdı arkadaşlar. Niye kaldırdı, neden kaldırdı bilmiyorum. Gerçekten mükemmel bir özellik. Kızılötesi arkadaşlar akıllı cihazlarımızı kumanda etmeye çalışan güzel bir özellik. Televizyonu kumanda olarak kullanabiliyoruz. Yani bir kumandamız kırıldıysa, gittiyse, acilde kumandaya ihtiyacımız varsa şuradan göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mi kumanda kızılötesiyle televizyonumuza bağlanıp buradan istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Şu an kumanda ekleyemeyeceğim için, çünkü kayıt yapıyorum. Buradan da televizyonumuzu kumanda edebiliyoruz. Buzdolabımızı, kombimizi, çamaşır makinemizi, yani kızıl ötesi olan akıllı cihazları bu telefonla kızıl ötesi sayesinde kumanda edebiliyoruz. Maalesef Samsung belki önceleri vardı bildiğim kadarıyla ama son zamanda kızıl ötesini tamamen kaldırdı. Bu da Xiaomi'lerin veya Çin telefonlarının yine diyelim, Çin telefonlarının çoğunda var, artı bir özellik arkadaşlar. Diğer bir özellik, bu da mükemmel bir özellik arkadaşlar. Her yere şifre koyabilme özelliği arkadaşlar. Şimdi Samsung telefonda ben öyle bir şey bulamadım. Varsa yorumlara yazınız arkadaşlar. Her yere klasör gizleme falan belki var ama her yere şifre koyma özelliği yok. Mesela bir uygulama. Mesela ben arama uygulamasına şifre koymuşum. Şuradan arama uygulamasına bastığımda gördüğünüz gibi şifre olmadan buraya giremiyorum veya parmak izi olmadan. Çoluk çocuk telefonunuzu eline aldığında sağa sola girmemesi için istemediğiniz yerlere, işte mesela buraya girse sağa sola telefon eder. Hemen parmak izimi okutup öyle açılıyor arkadaşlar veya şifremi yazarak açılıyor. Mesela WhatsApp gibi, mesela WhatsApp şifreyi koymuşum arkadaşlar. Giremiyorum gördüğünüz gibi, parmak izimi okudunca anca girebiliyorum. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Belki Samsung telefonlara parmak izi okuyucuyla işte veya şifreyle bütün uygulamalara şifre koyabilme özelliği olan bir uygulama haricen yüklenip yapılabilir. Ama bu da ne kadar güvenlidir bilmiyorum. Xiaomi kendi içerisine gömdüğü bu uygulamayla bizim güvenliğimizi artırıyor ve bu da gerçekten yine çok çok güzel bir özellik arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, 5. özelliğimiz hızlı şarj özelliği arkadaşlar. Samsung maalesef bir ara pilde bunu diretmişti. 3000'den yukarı çıkmıyordu arkadaşlar. Artık Çinliler 5000'e falan çıkınca artık bu da 5000 seviyelerine, 5000 mAh seviyelerine pillerini koymaya başladı. Ama bayağı bir diretti önceler arkadaşlar. Sonradan Olmuyor baktı. Herkes, müşteriler şeye kayıyor. Çin telefonlarına kayıyor. Batarya şeyini, kapasitesini yükselterek 5000 6000 seviyelerine çekti. Fakat şimdi de hızlı şarj konusunda inat ediyor arkadaşlar Samsung. Niye bunu yapıyor? Tam anlamış değilim. Belki bir sebebi vardır. Yani mantıklı bir sebep olacağını da zannetmiyorum. Hala 30 watt, 40 watt, 46 watt bunu geçemiyor. Veya S21 Ultra en fazla 46 watt'tı. S23, 24 kaç watt'tır onu tam bilmiyorum ama Xiaomi bu telefona 90 watt hızlı şarj özelliği koymuş arkadaşlar. Mi 13 Ultra'ya. Diğer telefonlarda 100, 120 olanlar da var. Belki 200 watt olanlar da var Çin telefonlarında. Ama 90 watt hızlı şarj da bana gayet güzel yetiyor arkadaşlar. Sabah kalktığımda telefonum %10, %15 de olsa yarım saatte %100'e hemen ulaşıyor arkadaşlar. Acil bir işimiz olduğunda hemen hızlı şarjımızı bağlayıp belki 5-10 dakikada, 20 dakikada 70-80'lere ulaşıyor. Bu da güzel bir özellik. Yine Samsung'da olmayan bir özellik, Xiaomi'nin veya Çin telefonlarının artısı arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Samsung ve Xiaomi veya Çin telefonları arasında gidip gelenler, hangisini alsam diye gidip gelenler için bir rehber olarak bu videoyu hazırladım. İnşallah faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa beğenip paylaşıp kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu tür videolar yine gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.